Tarihi güne, bugüne, çünkü bugün toplu aşılama başladı ve sağlık çalışanları ilk etapta aşı oluyorlar. Şimdi Ankara'ya gidelim. Ozan Ulaş Çaymaz Ankara Üniversitesi Hastanesi'nde bu aşılamanın nasıl gittiğine dair bu defa Ankara'dan notları alacağız. Ozan.
Senem Ilgaz, Türkiye'de bugün itibariyle tam anlamıyla aşı seferberliği başlatıldı demek yanlış olmaz. Ankara'nın birçok noktasında, daha doğru bir ifadeyle yurdun dört bir yanında eş zamanlı olarak aşı uygulaması başladı. Başlangıçta değindiğiniz gibi ilk etapta risk grubunda olan sağlıkçılarla başladı. Biz de kameraman arkadaşım İbrahim Kördemirci ile bu aşı uygulamasını takip etmek üzere Ankara Üniversitesi'ndeyiz. Bakın içeri girdiğimiz andan itibaren aşı olmak isteyenleri yönlendirmek adına bu şekilde tabelalar asılmış durumda ve yine burada aşı olmak için gelenlerin sosyal mesafe kuralına uyması için de bazı notlar hazırlanmış. Tabii ilk etapta yalnızca sağlıkçılar var ve sağlıkçıların da Ankara Üniversitesi'nde görevli personeller için burada yaklaşık 20 tane oda ayarlandı. Aşı odaları ve her bir aşı odasında da yine hekimler tarafından sağlıkçılara daha önce MHRS yani Merkezi Hekim Randevu Sistemi'nden aldıkları randevularla buraya gelerek aşılarını olabiliyorlar. Tabii Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu'nun önerdiği doğrultularda hazırlanan genelgeler doğrultusunda aşı uygulaması başladı ve aşı uygulamasını da tabii en yakından yine takip eden Koronavirüs Bilim Kurulu üyeleri oldu. Alpay Azap da Ankara Üniversitesi'nde şu an ekranlarınıza yansıyor. Aşı uygulamalarını hem yakından takip ediyor hem de aynı zamanda sağlık çalışanlarının, sağlık personellerinin aşılanmasında daha önce yapılan ilk görüşmelerde yine yönlendirilen bazı sorular var. Alerjiniz var mı ya da son 3 ay içinde koronavirüsü ağır geçirdiniz mi gibi sorular. İşte o soruları da yine Koronavirüs Bilim Kurulu yakından takip ediyor. Tabii ekranınıza yansıttığımız bu çantadan da bahsetmek istiyorum. Aşı dolabı, küçük bir aşı çantası. Peyderpey aşılar yapıldıkça yine bu çantalarla aşılar 2 ila 8 derece arasında kalacak şekilde buraya getiriliyor ve bakın görüyorsunuz kişilerin TC'sine, ismine göre daha önce alınmış MHRS kodlarıyla yine aşıla uygulamasıyla aşı uygulaması yapılıyor. Tabii gün içinde aşıla uygulamasında da bazı aksaklıklar meydana gelmişti. Yer yer aşıla uygulamasının çöktüğü ve aşı uygulamasının kısa süreli durduğu noktalar olmuştu yurt genelinde ama bu sorunlar, teknik sorunlar çözülerek aşılama uygulamasına devam edildi ve Ankara Üniversitesi'nde yaklaşık 3500 personelin 4 saat içinde 750'sinin de aşılandığını belirtelim. Hemen size de dönmek istiyorum bir sağlık personeli. Aşı oldunuz mu, olmak için mi bekliyorsunuz?
Olmak için bekliyorum. Şu anda işlemlerim yapılıyor.
Peki hanımefendinin aşısı ne zaman olacak acaba?
Evet, onayı alınmış. Az önce bahsettiğim aşıla uygulamasından. Önce onayları alınıyor randevu sisteminden aynı kişiye ait randevu alınıp almadığı tespit edildi. Uygun olduğu ve onayında alındığı belirtildi. İşte görüyorsunuz yine soğuk zincir bozulmadan aşılar işte bu kutularda getirildi. Bir tanesi hanımefendi için olan ki her aşı kişiye özel, isme özel hazırlanıyor ki bir sonraki aşıda ikinci doz aşı yani 28 gün sonra yapılacak aşı da yine aynı noktada yine kişiye özel isimle yapılabiliyor. Yine aşılı uygulaması sayesinde bu randevular atanıyor. Kişinin yaptığı aşıdan 28 gün sonrasına yönelik bir aşı randevusu oluşturuluyor. Tabii özenle çıkarıldığını görebiliyoruz. Yalnızca şu an bulunduğumuz Ankara Üniversitesi'nde değil. Tekrar etmekte fayda var. Dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ilk aşıyı oldu. Bilim Kurulu üyeleriyle Ankara Şehir Hastanesi'nde aşı yaptırdı ve herkesin de aşı olmasına yönelik teşvik edici de bir konuşma yaptı. Mesajları bu yöndeydi Bakan Koca'nın ve ardından da bugün itibariyle Türkiye'nin dört bir yanında aşı seferberliği başladı ve sağlıkçılardan başlayarak yurdun dört bir tarafında aşılama yapılmaya başlandı. İlk etapta sağlıkçılar, hemen ardından da sağlıkçıların aşılanması ile birlikte 65 yaş üstü kronik rahatsızlığı olanlarla yaşlı ve bakım evlerinde kalanlara da aşı uygulaması yapılacak. Tabii herkesin de aşı uygulama noktalarına gelmesine gerek olmayacak. Yaşlı bakım evleri gibi noktalarda, engelli bakım evlerinde aşı uygulaması olanlara, aşı uygulama odası olan noktalara mobil ekipler giderek aşısını yaptıracak. Efendim geçmiş olsun ve hayırlı olsun aynı zamanda. İlk randevu alanlardansınız, aşınızı oldunuz. Neler hissediyorsunuz?
Sağlıkçılar olarak aşılanan ilk grupta yer almaktayız ve bu durum bizi oldukça heyecanlandırıyor, mutlu ediyor. İnşallah kısa bir süre içerisinde de kademeli olarak tüm toplumumuz aşılanacak. Tabii ki hiçbir şekilde aşılandığımız için rehavete, rahatlığa kapılmamalıyız. Aynı özen ve hassasiyetle uzun süredir devam ettirdiğimiz maske, mesafe ve hijyen kurallarını göz ardı etmemeliyiz. Aşı tüm salgınlarda olduğu gibi tabii ki bu salgında da çok önemli. Aşı sonrasında bu virüsün yayılımının azalmasıyla bu salgından kısa vadede kurtulmamızı ümit ediyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum hem vermiş olduğunuz mesaj için hem de bu zamana kadar, yani koronavirüsün tüm süreçlerinde sağlıkçılar için de ekstra teşekkür edelim. Bugün geldiğimiz noktada koronavirüs aşıları artık Türkiye'de etkin olarak kullanılmaya başlandı ama bu sürece kadar da sağlık çalışanları en ön safta mücadele etmişti. Bugün de yine en ön safta ilk olarak kendileri aşı oluyorlar ki ardından da bizlere de aşı uygulamasını ulaştırabilsinler diyelim. Sözü tekrar İstanbul'a Senem Ilgaz'a bırakalım.
Ozan Ulaş Caymaz, teşekkürler.